Gel.
Teşekkür ederim.
Bana niye teşekkür ediyorsun ki? Çalışıp sen başardın. Ama sakın rahatlama, tamam mı? Üniversiteyi kazanmak için çok çalışman lazım. İşin hiç kolay değil.
Biliyorum. Ne yapıyorsunuz?
Derse hazırlık yapıyorum. Kan grubunu biliyor musun?
Emin değilim.
Emin değil misin? Gel emin olalım o zaman. Gel. Önce parmağını sterilize edeceğiz. Şimdi getir. Hop. Hop. Ve pıhtılaşma durumlarına bakacağız. Sonra bunu böyle biraz sallayacağız. Bak, bu örnek pıhtılaştı. Kan grubun A yani.
Aa, anladım, çok basit.
Kırmızı kan hücrelerini görmek ister misin?
Tamam.
Hazır. Gel bak. Yaklaş biraz. Görebiliyor musun?
Gördüm.
Nasıl? Öğrenmek güzel değil mi?
Günaydın hocam.
Günaydın. Bisiklete binmeyi biliyorsundur umarım.
Nasıl? O benim mi?
Sınavda birinci oldun ya, hediyen.
Yarışalım mı?
Olur.
Güzel. O zaman bir, iki, üç. Kazanmak istiyor musun?
Uçuşup giden
Evet.
Kazan o zaman.
zamana inat vuruyor kalbim, duyuyor musun? Bana aşkı gözlerin anlatırken sen neden susuyorsun?
Bir yerde okumuştum. Bazı insanlar yağmuru izlermiş, bazıları ise ıslanırmış.
Gel buraya, hasta olacaksın. <laughs> O ıslanan insanlar senin gibi üniversite sınavına çok çalışmak zorunda değiller.
Olabilir, mantıklı. Aa, bu senin.
<laughs> Benim mi? Nereden aldın bunu? Çok severim ben bu grubu.
Biliyorum, çarşıdaki abiyle bayağı arkadaş olduk da o söyledi.
Güzel. Teşekkür ederim. Çok incesin.
Doktor olmak istiyorum. Tamam, öyle bakma, çok çalışmam gerektiğini biliyorum.
Doğru. Ama çok çalışmak başarıyı garantilemez. Bu defa şanslıydın. Gerçi sen hep böyle ol. Ben de her zaman senin yanında olurum. Söz.
Annem ölürken ben yanındaydım. Bazen düşünüyorum da keşke o zaman doktor olsaydım. Ne güzel olurdu. O zaman o hamile kadın gibi annem de yaşayabilirdi belki.
Ya da sen orada olsaydın, onu kurtarırdın.
Doktorlar yanlarında olsa bile insanlar ölür. Bunu sakın unutma.
Haklısın.
Yağmur dindi. Hadi gel gidelim, geç kalma derse.
Bahar mı yaptı bunu?
Kim olacak? Fotoğraf makinesini elimden aldı ya.
Yok artık ya. Büyük rezalet.
Şuna bakar mısın? Hala nasıl okulda durabiliyorlar?
Zaten geldi herkes
Keşke gelmese.
Bakalım Bahar ne diyecek?
İnanmıyorum ya. Tam bir rezalet.
Ben zaten anlamıştım.
Geliyor geliyor. Demek aralarında aşk yaşıyor. Hocayla aşk yaşamak ne demek ya? Fark etmiştim. Ya evet sen söylemiştin. Sanki Photoshop.
Şimdi kaçırdı.
Hocayla aşk yaşıyor.
Herkes doğru sınıfına hadi! Hadi!
Ziyaretçim var.
Kolunu göster bana.
Yok bir şey, iyiyim.
Göster dedim.
Bir şeyim yok, iyiyim ben.
Yalan söylüyorsun, gösterir misin?
Ne saçma değil mi? Siz ve ben. Benim yüzümden sizi de okuldan atacaklar.
Bırak beni şimdi. Düşünmemiz gereken sensin. Başın büyük belada.
Alışık olmadığım şeyler değil bunlar benim. Kimseye ihtiyacım yok.
Eylül, bak bu basit bir mesele değil.
Evet ama benim meselem. Her şey için teşekkür ederim. İçimden bir ses sizi son kez gördüğümü söylüyor.
Vedalaşıyor muyuz?
Bir daha buraya gelmeyin. Birlikte hiçbir yerde görünmemiz doğru olmaz.
Haklısın.
Yanma başlayınca tekrar bunu sür. Acı öyle hemen geçmez. Ama zamanla hafifler, merak etme. Bana neden söylemedin?
Niye söyleyeyim?
Her zaman yanında olacağım dedim sana. Yanında olabilmek için bilmem lazımdı.
İstemiyorum.
Tamam. Bak şu an konuşmak için uygun zaman değil biliyorum. Susarız biz de. Konuşmayız zamanı gelene kadar. Ama izin ver yanında kalayım. Lütfen.
Bütün öğrencilerinizin hayatına böyle karışıyor musunuz hocam?
Beni yanında istemiyor musun Eylül?
İstemiyorum. Lütfen bir daha karşıma çıkmayın.
Hava almak iyi gelir.
Aşk yarasının getirdiği delilik aşık bir beynin kanıtıdır. Ben kendimi hep bu delilikten korumaya çalıştım. Bu yüzden bedel ödedim ve onu kaybettim.
Bir bölü iki diazem verin. Hemogramını alın.
Peki hocam. Tamam hocam.
Işık muayenesi yapılsın.
Tamam hocam.
Her ihtimale karşı da ameliyathaneye hazır tut.
Nasıl isterseniz hocam.
Şu mafya kılıklı adamlara da güvenliğe söyle dikkat etsinler.
Tamam hocam, nasıl isterseniz.
Sonuçlar çıkınca hemen görmek istiyorum.
Hocam, hocam çatıya helikopter geliyor. Acil bir hastaymış, karşılamamız gerekiyor.
Nerede sizin nöbetçi doktorunuz ya?
Bilmiyorum hocam. yirmi sekiz yaşında kadın, mental uyuşukluk halinde. Pupil dilatasyon üç beş milimetre. Hayati bulguları belirsiz.
Senin tanın ne?
Beyin kanaması.
İlk belirtiler ne zaman başlamış?
Ee, şey...
Ne şey, şey ne? Kaç saat olmuş?
Bakın belki yeni olduğunuz için bilmiyor olabilirsiniz ama Bahar'la ben çok yakın arkadaşız.
Ee, benimle de mi arkadaş olmak istiyorsun?
Yok, ben öyle demek istemedim.
Ne o zaman torpil yap diyorsun yani?
Hayır.
Şimdi sana bir şey öğreteceğim. Doktor Fatih.
Ben de tam bunun için buradayım.
Yanlış. Benim kölem olmak için buradasın. Ve eğer bir daha ağzını torpil için açarsan tek görevin acilde rektum muayenesi yapmak olur. Anladın mı?
Bilinci ne kadardır kapalı?
dört saat kırk beş dakika. Evlendin mi?
Hayır.
Erkek arkadaşın var mı?
Yok.
Güzel. Sevindim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.